Ağaya malumat vazifeden evvel mi verilirdi, sonra mı Murtaza?
Evvel verilir ağam. El öpülür, ağadan icazet istenir.
Öyleyse ağasından müsaade istemeyen çeri ne olur?
Töresiz, yolsuz olur ağam.
Töreyi de icazeti de iyi biliriz.
O vakit ne diye gelip elimi öpmedin kalender? Ben vazifeye giderim ağam demedin.
Buyruk sultan buyruğudur. Sultanımız kimse işitmesin dedi.
Bali beyler, Evrenos beyler bilir ki ardından geldi. Öyle mi kalender? Hünkârımız kimse mi bilmesin dedi, yoksa Kurtçu Doğan bilmesin mi dedi?
Orasını sen daha iyi bilirsin ağam. Usul erkan bilen adamsın ya. Ağasın ya. Nasıl anlarsan. Şimdi müsaadenle vazife beni bekler. Malum vazifemiz sultan otağındadır.